Herkese yeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Bugün yine sizlerle birlikte FSKİNS'teyiz. Burada 950 dolarlık bir bakiyemiz var. Burada kasa açma, upgrade falan yapacağız. Dilerseniz hemen videoya geçelim. Öncelikle buradan bakiye doldur bölümüne geliyoruz ve buraya Heyto yazdığınız zaman sizlere bedavadan 1 dolar, bunun yanında 30 dolarlık bir kasa açma hakkı ve bunun yanında da yani %10 depozit bonusu veriyor. Yani 100 dolarlık bir yatırım 110 dolar, 115 dolar, %15 veriyormuş galiba. Sonra 10 dolarlık bir yatırım 11,5 dolar. 400 dolarlık bir yatırım da 460 dolar olarak geçiyor arkadaşlar. Buradan Heyto kodunu kullanmayı kesinlikle unutmayın. Buradan Heyto'yu kullanıyorsunuz. Arkadaşlar bunun yanında size çekilişler falan var. Bizimki de yakın zamanda bittiği için şu an çekilişimiz yok. Siz bunlara da bakabilirsiniz. Yani bunlar da bu şekilde. Burada daily free'miz var. <coughs> Bakiye yatırdığınız zaman 24 saatte bir ücretsiz bir şekilde çevirebiliyorsunuz. Şimdi biz bir battle yapalım önce. Şöyle 300'lük falan güzel bir battle yapalım. Şöyle 50 dolarlık falan kasalardan şöyle 323'lük 3 kişilik bir battle yaptım. Zaten botlar katılır hemen. Hemen biz de geçeriz arkadaşlar. Zaten FSKİNS güzel bir site. Bu aralar çok popüler arkadaşlar. Allen diye bir de geldi. Aha da battle başladı arkadaşlar. Sid ve Allen. Hadi bakalım oğlum. City'yi çekti. En kötü Allen çekmiş. Sonra da biz. Zaten 3 kişi var. Biz güzel çektik. 45. Hala gerideyiz. 12 dolar. Bizimki güzel. Let's go. Öne geçtik. 90 dolarlık kasa. Yine bizimki güzel. Nice. Ama 2 dolarlı sadece. Bu kasayı hatırlamıyorum. Ama winledik. Ne aldık? 661. Çok iyi. Let's go kanka. Hemen tekrardan ana sayfaya geldim. Burada bir de güzel kasalardan açalım biz de. Var mı şöyle güzel? Şundan bir 4 tane falan çevirebilirim. Hadi bakalım. Ses de çok fazlaymış arkadaşlar bu arada. Kusura bakmayın. Glove kasasından Case Hardened Mogul güzel olabilir. 211 misin? 471. Biz de 478 verdik. Okey. Çok kötü değil.
Şöyle bir medium modda bir zorlayalım. 130 veriyoruz. 675'e kadar verebiliyor. 65 hoş olmadı. Upgrade'e geçecek. Şöyle 30-40 dolarlık itemlerden 200 doları 2x atarım ya. 486'ya. %28 şansla gelirse güzel olur. Geldi. Let's go. Çok güzel oldu bu arada arkadaşlar. Artık 1.5x'e döndüm. 192'den 344. %40 şansa yakın bir şansımız var. Gelmedi, yapma, bu kötü oldu. Deminkinin kârı bir anda gitti. %42 gelir. Hadi be, bu da gitti. Artık 400'den 800, başka yolu yok. %40 vermen lazım. Let's go. Bunu da aldık, çok güzel oldu. Başka 150 dolarda bakiyemiz var aslında. Şöyle yapıp şunu deneyebilir miyiz? Şöyle 150 de bassak %50 şansla gelir bu da. Let's go. Bir vulkan bir de flip knife koyduk köşeye arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoluk bizden bu kadar. Siz de sitede gelip oynamak için dediğim gibi buradan bakiye doldurun bölümüne Heyto yazmanız yeterli. Buradan bedavadan bir sürü bonus falan alıyorsunuz. Siz de siteye gelip oynayabilirsiniz yani. Açıklamaya zaten link de koyacağım. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Twitter'ımıza da gelebilirsiniz. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz arkadaşlar.